Sevgili arkadaşlar, şimdi dönüşüm geometrisinde doğru döndürmeyi bir tane örnekle göstereceğim. Bakın burada soruda AB doğrusunun koordinatlarını size vermiş. Bazen şekli çizersen o koordinatları tek tek bulur yazarsın buraya. Ya da koordinatları direkt veriyorsa daha da kolay. Ve eğer doğruyu size doğru koordinatlarını yazarsanız soruyu daha rahat yaparsınız. Çünkü neden? Nokta döndürmeyi bildiğimiz için ayrı ayrı noktaları döndürdüğünüzde zaten doğruyu da döndürmüş olursunuz. Hani adam diyor ki AB doğrusunu orijine göre döndür diyor. 90 derece dönerse ne tarafa dönsün? Saat yönüne, saatin ters yönüne. Onu yazmamışız. 90 derece dönerse AB doğrusunun koordinatları nelerdir? Şöyle yapalım. Saatin ters yönü yazalım ki daha zor olsun. Saatin ters yönüne dönerse AB doğrusunun koordinatları nedir? Şimdi bakın aldım A 2'ye 5, B de eksi 3'e 1 olsun. Saatin ters yönünde 90 derece saatin ters yönü, 90 derece S, T, Y'leri yazdım. Saatin ters yönünde döndürdüğüm zaman ne yapıyordum? Hocam bak saatin ters yönü bu tarafa doğru dönmeydi. O zaman bu bunun üstünden atlayacak. 5 2'nin üzerinden atladığı zaman eksi 5'e 2 olacak. Bu 1 de 2'nin 3'ün üzerinden atladığı zaman eksi 1'e eksi 3 olacak. A üssü B üssü yeni koordinatları bu oldu. A üssü B üssü. O zaman bakalım. Şimdi ben dikkat ederseniz şıklarda eksi 5'e 2, eksi 1'e eksi 3'te Adana'da doğru cevabı vermiş. Şimdi geldik 2 numaralı soruya. Bakın herhangi bir üçgen vermiş, koordinatlarını yazmış. Önce 90 derece saatin ters yönünde orijin etrafına döndür diyor. Sonra y eksenine göre yansımasını al diyor. Oluşan A üssü, B üssü, C üssü üçgenin ordinatları toplamı nedir diyor. Hemen alıyorsun 90 derece ters yönde döndüreceğim. 90 STY. Hemen bunu bak zıplattım, birdir bir oynattım. İşaretini değiştirdim. Yazdım. Birdir bir oynattım. 7 buraya eksi 7 diye geçecek ve öne gelmiş olacak. Bu eksi 5 de buraya artı 5 diye geçecek. 5'e 4 olacak. Bak bu 90 derece saatin ters yönü. Sonra da y eksenine göre yansıma diyor. Y kime göre yansıyorsa diğerinin işareti değişir. Yani kime göre yansıtıyorsan o sabit kalır, diğerinin işareti değişir. Ne demek o zaman? Y'ler sabitmiş. Yani 2'ler, eksi 3'ler ve 4'ler sabit. Diğerinin işareti değişir. Bu 4, eksi 4 iken artı 4 olur.
Bu eksi 7 iken artı 7 olur. Bu 5 iken eksi 5 olur arkadaşım. İşte önce 90 derece saatin ters yönünde döndürdüm. Sonra da y eksenine göre yansımasını aldım. Yeni bulduğum şekil A üssü, B üssü, C üssü üçgeni. Ve bunun ordinatları ne demiştik? Apsis x, ordinat y. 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 Apsis x, ordinat, apsis x, ordinat y. Apsis x, ordinat y. Apsis x, ordinat y.
Ordinatlar y olduğuna göre y'ler toplamını soruyor. Bunları toplayalım. 2 eksi 3 artı 4'ten burası ne olacak? 3 çıkacak. 2, 4 daha 6, 3 çıkartırsam 3. Demek ki bunun cevabı da Bursa'ymış arkadaşım. Başka bir videoda görüşmek üzere.